Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Bu seride ne yapacağız gençler? Bir tane video çekmiştik. Bu ikincisi olacak. TYT ile ilgili yeni nesil sorulardan çözeceğiz. Yani okurken biraz vaktimiz kaybolacak, uzun sorular olacak. Anlayıp ne yapacağız? Anlattığı sistemi çözmeye çalışacağız. Bunlar zaman alan sorular. Genelde çok zor olmuyorlar ama vakit alıyorlar. 2025 TYT'de çoğu gencin başını arttı bu vakit alanlar. O yüzden bunlara çöze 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 ne yapacağız? Alışacağız. Şimdi bakalım, birinci soru diyor ki arkadaş, üst katında senin 7 tane daire var. Alt katında da 6 tane daire var. Şimdi Ahmet Bey öğrencisine diyor ki sen git bunları 1'den 13'e kadar bunların içerisine yaz. Ama yazarken şöyle bir kuralın olsun. Alttaki daireye üstte 2 tane daire teğet oluyor. Eğer üstteki iki dairenin içindeki sayıları topladığında alttaki daireyi veriyorsa o daireyi maviye boya diyor. Hemen şurada bir tane örnek vermiş. Şöyle ben büyüteyim ekranı gençler. Mesela bak burada 1 ile 3'ü toplarsak 4 yapar. 4 burada mı? Ne yapmış? Maviye boyamış. 7 ile 2'yi toplarsak 9 yapar. 9 burada mı? Maviye boyamış. Ama mesela burada 1 ile 6'yı toplasaydık 7 yapar. Eğer 7 burada olsaydı maviye boyayacaktık. Maviye boyanmadığına göre demek ki arkadaş toplamı burayı vermiyor. Şimdi dönelim bizim sorumuza. Sorumuzu şöyle maviye boyamış. Buna göre x artı y artı z nedir diyor. Hemen ne yapalım? Anlattığı sistemden gidelim. Burası mavi mi? Hemen tepedekileri toplayıp bu çembere yazdım ya da daireye. Burası da mavi. Hemen tepedekileri topladım, buraya yazdım. Burası da mavi, 10 yapmış. Demek ki tepedekilerin toplamı 10 olmalı. 2 buradaysa demek ki burası kaç olmalı gençler? 8. Buradan y'yi ne bulduk biz? 8. Devam ediyorum. <clears throat> Şimdi burası 11. Tepedekileri toplayınca 11 yapmalı. 8'i burada. O zaman 3 nerede? Burada. Burası mavi, içi boş. O zaman ne yapıyorum? Tepedekilerin toplamını yazıyorum. Z artı 3. Geldim, burası da mavi. Hemen tepedekileri topladım. Geldim yazdım. Z artı 4. Şimdi buradan y gibi bir değeri ne yapamıyoruz? Hemen bulamıyoruz. Çünkü sayılarımız belli değil. Nasıl belli edeceğiz? 1'den 13'e kadar olanları şu an kullanacağız. Hemen dönelim soruya. Bizim sorumuzda bak, soruda 1 verilmiş, 2 verilmiş, 3 verilmiş, 4 verilmiş. Şöyle boşluk olsun 5 için, 6 için, 7 için, bak 8'i biz kendimiz bulduk. 9 için boşluk olsun. 10 zaten verilmiş. 11 var. Bir de bize ne lazım? 13 lazım. Pardon. 12 bir de 13 lazım.
Şimdi burada değer verirken değerlendirmemizi şöyle yapacağız. Mesela burada 4'ten sonra kullanılmamış ne var? 5. Ben 5'i bunlardan birine yazacağım. X'e veya Z'ye yazacağım. Ben eğer X'e 5 yazarsam gençler. X'e 5 yazdığımda bak burası bana ne olur? 6 olur. Burası bana ne olur? 7 olur. Geldim X'e 5 yazdım. O zaman burası 5 oldu. Burası 6 oldu. Burası 7 oldu. Bak buradaki eksiklerimi tamamladım. 8'e kadar geldim. Bir sonraki kaç arkadaş? 9. Geldim ben Z'ye ne verdim gençler? 9. Z'ye 9 verdim. Bak bu boşluğumu tamamladım. Burası Z artı 3'tü. Ne oldu o zaman burası bana 12. Burası da ne oldu bana 13. O zaman bak bütün eksiklerimi artık tamamladım. Demek ki X 5'miş. Z de neymiş gençler? 9. Toplarsak ne yapacak o zaman? 13, 9 daha 22 yapacak. Belki şöyle itiraz edenleriniz olabilir veya ilk seferinde şanssızlık adına şunu deneyenler olmuş olabilir. Hemen teknoloji devreye gir oğlum. Şunları silelim. Görev değiştirelim gençler. Hemen biz x'i 5 seçtik. 4'ten sonra eksik gelen ya. Neyi seçebilirdik? 5. Z'yi 5 seçebilirdik. Eğer biz burada Z'yi 5 seçseydik bak burası bizim için 8, burası bizim için 9 olurdu. Ama 8'i zaten Y'ye kullanmıştık. O yüzden Z'yi 5 seçemiyoruz gençler. Neyi 5 seçmek zorundayız? X'i 5 seçmek zorundayız. Geldim şöyle küçülttüm. Normal boyutuna geçtim. Geldim diğer soruya. Şimdi diğer sorumuzda diyor ki arkadaş senin iki tane sayın var. X virgül Y elemanıdır pozitif tam sayı. Bu değişkenlerimiz pozitif tam sayı olacak. Şimdi bize denklem vermiş. Soruda örnek vermiş. Ben sorudan farklı örnekler yapayım gençler size. Mesela o x artı y 2 pardon x artı y 2 x artı 2'ye 3 vermiş. Siz bu kısmı ekrandan okuyabilirsiniz. Diyor ki soru arkadaş x artı 2y ben bunlardan farklı olarak 5'i seçeyim. Bu eşitliği sağlayan kaç tane x, y ikilisi bulunabilir diyor. Ama x ve y ne olacak? Pozitif. Şimdi ben burada y'yi 1 seçsem x'e ne kalır? 3. Y'yi 2 seçsem x'e ne kalır? 1. Y'yi 3 seçersem gençler x ne olur burada? Bulunamaz. Pozitif bulunamaz. Buradan ben ne yaptım arkadaş? 2 tane x, y ikilisi yakaladım. Veyahut x artı 2y ne olsun bizim için gençler? 6 olsun. Ben 1 versem buraya ne gelir? 4. 2 versem buraya ne gelir?
2. Ben x'e 3 verirsem, pardon y'ye 3 verirsem x'e ne kalır? 0. O yüzden bu sistem burada durur. Bak bunun içinde ne yaptık gençler? 2 tane x, y ikilisi yakalayabildik. Sayıyı arttıralım. Mesela x artı 2y 7 olsun. 1 versem 5 olur. 2 versem 3 olur. 3 versem ne olur gençler bana? 1 olur. 4 verirsem x'e negatif kalır, olmaz. Son bir tane daha göstereyim. Sonra çözüme geçelim. Şimdi burası bana ne olsun? 8. 1 versem 6. 2 versem 4. 3 versem 2. 4 versem ne olur gençler? X'e 0 kalır. X'in pozitif tam sayı olması bozulur. Şimdi burada ben x'leri de tek tek yazıyorum size ama gençler, x'leri tek tek bulmamıza aslında denklemde gerek yok. Her y'ye karşılık bir tane ne gelir? X gelir. Ama neye dikkat edeceğiz? Bizim arkadaş yazdığımız y değerinden sonra en son değer final kısmında bulacağımız x değeri ne olmamalı? Negatif veya sıfır olmamalı. Ve şu bizim dikkatimizi çeksin. Şimdi ben bu y'lere değer verdiğimde final değerim ne yapmamalı gençler? Bir tane daha yenisini getirmemeli. Mesela 3. Bak y'ye 3 verdim 6. Bir sonraki değerim neydi final değerim? 4. Burası ne olmamalı? O 4 olacak değere gelmemeli veya aşmamalı. Mesela burası. Y'ye ben şu an ne yapabildim arkadaş? 3'e kadar verdim. 2'nin 3 katı ne yaptı? 6. Yani bir sonraki değerim neydi? 4. 4 ne yapar? 8. Ben 8'e kadar gelmemeliyim veya 8'i aşmamalıyım. Aşarsam ne olur? Yeni bir tane değer gelir. Şimdi soru bizden ne istiyor arkadaş? X artı 2y n olsun diyor. Ama bu şartı sağlayan 9 tane ne bul arkadaş bana? Y değeri. Bu y değerine karşılık da x değerleri bul diyor. Şimdi ne yapacağız? Yine o aşıp aşmama mantığından gideceğiz. Ben diyorum ki y'ye birden başladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane değer verdim. Ne yaptı burası bana? 18 yaptı değil mi? Geldim 18'e. Şimdi buradaki değerim o zaman ne olmak zorunda? N sayısı en az 19 olmak zorunda. Neden? X neydi arkadaş? Pozitif tam sayıydı. O yüzden x'i en az 1 seçersem 1 artı 2 çarpı 9'dan ne yakalarım arkadaş? 19. Buradaki x değerlerini bulmuyorum. Çünkü buradaki bizim verdiğimiz y değerleri bu 19'un tamamını yutamayacağı için n'i 19 seçtiğim zaman 9 verirsem 18'ini yutar. X'e bir tane pozitif kalır. Ya da 8 verirsem ne yapar arkadaş? 16 tanesini yutar. Yine x'e ne kalır? 3. 19'dan farklı bir değer olabilir miydi? Bir test edelim.
Mesela x artı 2y ne olmuş olsaydı? 20 olmuş olsaydı. Ben 1 versem, 2 versem, 3 versem, nokta nokta geldim, 9 verdim. Yine ben bu her 9 tane y değerine karşılık bir tane ne yapabilirim? X değeri bulabilirim. Ama ben burada y'ye gençler 10 verseydim. Burası 20 olurdu. Tamamını yutardı. X'e ne kalırdı bu sefer? 0 kalırdı. Ama ben 0 kalsın istemiyorum. Yani ben bu sistemin çözüm kümesinde arkadaş ne istiyorsam 9 tane x, y ikili istiyorsam bu benim n dediğim değer ya 19'dur ya da nedir gençler? 20'dir. Soru ne demiş bize? Bu n hangisi olabilir? N'in olabileceği değer gençler Edirne'dir diyorum. Bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Hoşça kalın.